Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının acısını bir kez daha yüreğimizin en derininde hissediyoruz. O sadece bir komutan veya devlet adamı değil, bir milletin kaderini değiştiren, ümitsizliği umuda, esareti hürriyete dönüştüren bir fikirdi. Bizlere benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır diye haykıran bir yürekti. Bu bir dakikada sadece hüznü değil, minneti de yaşıyoruz. Onun bize bıraktığı bu mukaddes emanete, bilimin ışığında çağdaş medeniyet seviyesine ulaşma azmiyle sahip çıkacağımıza söz veriyoruz. Ruhun şad olsun atam, ışığın bizim yolumuz, ilkelerimiz ise rehberimiz olacak. Seni unutmayacağız, unutturmayacağız.
Yapmak üzere Başhekim Yardımcımız Ece Tonguç Koçkeser'i davet ediyorum.
Bugün Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının seksen yedinci yıl dönümünde onu anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Atatürk elli yedi yıllık ömrünün sadece on iki yılını sıradan bir çocuk gibi yaşadı. Daha sonra on iki yıl askeri okulda zeki bir öğrenci, altı yıl orduda eşsiz bir asker, on iki yıl cephede cesur bir komutan ve ömrünün son on beş yılını Cumhuriyetle onurlu bir devlet adamı olarak geçirdi. yirmi birinci yüzyıla adını taşıyabilen ve tüm dünyanın kabul ettiği yüz yılın lideri olarak tarihe adını altın harflerle yazdırdı. Bu inanılmaz dehanın evlatları olmaktan her zaman gurur duyduk, duymaya devam edeceğiz.